Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve ben önceden bu video bunların nasıl yapılacağını izlediğim için biliyorum. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 50 abone olmaya çalışıyorum. Bunlar sizin sayenizde olabilir. Bir de bir like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman başladık. Şurada bir yer var. Onu alacakmışız. Elektrik kesmemiz lazımmış. Yoksa gidermiş. Açamaz mıyız? Ya pardon, açamaz mıyız? Böyle geçelim. Mankenler. Mankenler. Taktırmıyoruz. Arkadaşlar şöyle açalım. Allah. Arkadaşlar böyle yapacakmışız. Bir tane alacakmışız. Ondan sonra şöyle koyup bunu alacağız. Böyle yaptıktan sonra Allah. Arkadaşlar çıkamadım. Hızlıca olmadı. Ay ay arkadaşlar, o zaman hızlıca çıkalım biz. Siz de görün. Biraz sessiz olun. Arkadaşlar yapıyoruz. Yani ben yapıyorum. Aa arkadaşlar gördünüz, geçiyordum. Bu bizi ikide bir atıyor. Sıkıldıysanız ileri sarabilirsiniz. Hemen gene yapalım şöyle. Bum. Bum. Arkadaşlar geçtim. En sonunda jeneratörü açacakmışız. Ondan sonra böyle buradan şuradan geçeceğiz. Şuradan gidelim. Bunu açacağız. Arkadaşlar onu galiba basamadım tam. Of arkadaşlar yapamadım. Dediğim gibi sıkıldıysanız bunu yapmaktan Öyle şey yapın, bana yorumlarda hem yazın bazı bölümlerde yani bazı kısımlarda çok oyalandım diye bir de ileri sarabilirsiniz. O zaman hemen geçelim. Animasyon girdi. Açacağız. Arkadaşlar kilitli. Bölüm 2. Arkadaşlar biraz bölüm 2'yi de oynayacağım. Size göstermem gerek. Arkadaşlar bir ayakkabımız yırtılmış. Burası nere bilmiyorum ama. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Hızlıca şuraya bak. Arkadaşlar galiba yine cam kırmamız gerek ama alabiliyor muyuz? Hayır. Envanterde de bir şey yok. Arkadaşlar açıldı en sonunda. Galiba Bodrum'un daha derinindeyiz. Şuraya gidelim. Atalım şu havalandırmayı da. Kötü havalandırmayı. Gidelim. Buradan. Aa arkadaşlar dışarı çıktık. Dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu eve bir şey olmuş. Galiba biz kaçamayalım diye ölmüş de bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ev çok büyük. Neyse bir gezelim bakalım. Arkadaşlar. Aa, burada takıldı. Gerçekten ışıkta görünüyor bir şey olmuş ayaklarımıza. İçeri geçmeliyim. Aa! Arkadaşlar şimdi hiçbir yere gidemiyoruz. O yüzden. Aa! Arkadaşlar birden yakaladı, çok korktum. Neyse. Bir akşamüstü yapalım. Ne oldu? Karanlık mı? Bu ne ya? Arkadaşlar çok garip oldu, her yer bembeyaz.
Hemen şöyle geçelim. Böyle. Hop hop hop. Aa! Arkadaşlar geçemiyoruz. O zaman eve gitmeliyiz. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar. Eğildim belki görünmesi. Arkadaşlar yakalandık. Bu çok zor. Bu sefer gecedeyiz. Eğildiğimizde galiba şey oluyoruz. Görünmez, durdurdum, kusura bakmayın. Hemen bakalım. Kesin olarak buradan kaçmamız gerek. Bir yerler, başka yerlerden de burada da kaçabiliriz. Ama olmuyor. Mutfakta elini yıkarken arkadaşlar biz de içeri girelim tabii ki. Çok yakında. Buradan ayrılmasını bekliyorum. Arkadaşlar bunu hep yapalım ya. Neyse. Gene sabah oldu. Bir içeri girmeye bile izin vermiyor ya arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evi deli gibi büyütmüş. Şimdi hızlıca bir tekrar üste çıkalım o zaman. Şuradan bir zıplayalım bakalım ama nereye gideceğiz? Nereye işte? Arkadaşlar garip garip sesler çıkarıyor. Gel. Kaç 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 kaç. Kazım Usta gelmiyor. Aa, arkadaşlar galiba camı kırmamız gerek. Bir yerde cam kırmamız gerek. Derken burası iyi gibi. Bir köşede saklanalım. Belki duymuştur, geliyordur. Hatta yanımıza kutu alalım bir tane. Gelirse atarız onu.
Tamam. Burada bir çalar saat. Aynı odası. Aa arkadaşlar bu sefer yatağa da saklanabiliyoruz. Tamam. Arkadaşlar orada sandalye olduğu için biz yani nasıl?
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Jarvis.
Arkadaşlar orada gördünüz ne vardı? Neyse geçelim. O zaman biraz daha evine gidelim. Kötü bir şey var ya. Arkadaşlar atlayalım biz de. Kötü oldu. Neyse. Ay arkadaşlar çok korktum. En azından nasıl oldu? Yine hava böyle oldu ya. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkabiliriz artık. Burada bir böyle geçecek. Üste gidelim. Nasıl bir yer arkadaşlar burada? Ne yapmış bu evine ya? Görüyorsunuz ne yapmış evine. Bura nere ya? Arkadaşlar burada saklanma yeri var. Aha. Bu o mu yoksa? Çok hızlı gelen. Arkadaşlar neyse biz ne yaptım bilmiyorum. Ayı postuydu. Biz de koyak iyilik yapak. Bunların içinde bir şey vardır arkadaşlar. Belki bu yüzden hepsini alıyorum ve koyuyorum. Ya da bu. Aha. El feneri.
Arkadaşlar galiba pili yok. Bilmiyorum. Bu kadarı hiç izlememiştim ya da oynamamıştım. Ha, kitap. Şöyle gezinelim bakalım burada ne var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar içeride bir yer, bir şeyler var ama şu anlık göremiyorum. O zaman bir içeri gitmemiz gerek yine. Yine bir şurayı deneyek geçmeye çalışalım. Arkadaşlar yakaladı bizi köpek. Geç geç. Aha akşam oldu arkadaşlar. Neyse biz bir elektrikleri kesek. Arkadaşlar gördünüz mü? Her zamanki gibi sporunu yapmıştı. Çok garip oluyor bu yüzden.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison.
Arkadaşlar bizi göremiyor.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Işığına görünüyoruz o da. Bazen oluyor. Hemen şöyle gidelim. Bizi arıyor. Aa, bu yukarı çıkıyor. Aa, arkadaşlar yakaladı bizi. Neyse geçelim yine. Kapadım. Kesin o buzdolabının içinde bir şey var. Bir bakak hemen arkadaşlar.
Bakamadık. Neyse. Bu bölümlük bu kadar olsun. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen varsa bana 3 katlı ev yazsın. Ya da 4 katlı ev yazsın. O zaman hepinize hoşça kalın ve bay bay.